Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Eğer bir önceki videoyu görmediyseniz hemen orada bakmaya da bir gidin. Bugünkü videoda size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Şimdi Brawl Stars'tayız. Buna basarsak bu düğmeye. Sonra bakın kim üçüncü? Ben. Bu ne demek? Yani yeneceğiz. Sonra ve size bir şey söyleyeceğim. 59 tane elmasım var. Sonra 59 tane elmasım olduğunda bu adı değiştireceğim.
You clearly forgot to read subsection 37 of Rule 749. Loser.
Bakın. Bu yıl bitse 2 yıldır oynuyorum bu oyunu.
Dice, dice, baby.
Ve bugünkü videoda birinci olmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve isterseniz yorumları en sevdiğiniz, bu videonun en sevdiğiniz anı yazabilirsiniz ve başlayalım.
I could do this if I wanted to.
Bakın bak. Döner Mortis. <laughs> Çok komik oldu. Adamın içinden geçtim. İçinden geçmek bu ne demek söyleyeyim mi?
Get away from me!
Öldürdüm Allah. Çok kötü, çok kötü bir zamanda. <gasps> Evet. Şimdi seni bir öldürelim.
Leave me alone!
Şimdi seni bir buraya geçelim. Gel buraya Allah. Gel buraya. Bak korku. Buraya gelse ol. O dead. Oha. Oha. İmkansız ona. Robot olman çok imkansız. Robot olursan sen bir bot. Robotsun. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öldürdüm. Öldürdüm.
Ew!
Öldürüyoruz, biz yeniyoruz, biz yeniyoruz. Ezikler, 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 ezikler. Gelin buraya.
Leave me alone!
Bay bay.
How much try harder?
Hayır! Allah belanı versin. Allah belanı versin.
I could do this if I wanted to.
Oğlum ben... Kim öldürdü lan beni? Ama aldım, aldım. Ezik buradayım.
Yikes.
Oh. Olacağım, olacağım. Olmayacağım. Ben Allah nasıl vuruyor?
I'm lagging. How much try
Allah belanı versin ya. Yeneceğiz. Bir tane daha alırsa yenildik.
This is so lame.
Yenildik. Beyler hanımlar.
Üçünü kendim savaşıyorum. Bırak ben olmayayım. Yes, yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Yendik, yendik, biz yendik, biz yendik, biz yendik, biz yendik.
Defeat!
Ya! Az kalmıştı yani. Bakalım. Bir level
I could do this if I wanted to.
Ya gidememişiz bir level daha ya. Evet. 10 kredi. Bu arada ben Piper'ı açıyorum. Onu açmaya çalışacağım. Size göstereyim mi ya karakterimi? 30 tane karakterim var. Bir tane efsane var. O da Spike. Hiper sadece Edgar'ı hiper şarj yapabildi. Evet. Bu da Tara'da yeni şey var. Yeni sezonun kıyafeti var. Şeyde de var. Neydi? Ash'te de var. Aynısı. Çılgın bunu kullansam mı ya? Hadi kullanalım.
Time to take out the rubbish.
Lan bilet bitmiş. Bilet nereden alacağız lan? Bilet nasıl alıyoruz? Ya ben bilet nasıl alacağım ya? Ben bilmiyorum ki. Ya beyler bana bilet lazım, bilet. Cehennemde Rico var. O zaman bakayım gitmesin o. Ya. Aşağı. Ya oynayamıyor muyuz ya? Bilet nasıl alacağız? Ben bilet nasıl alacağını bilmiyorum ki. Hadi. <laughs> Aşam tek hesap. Hadi. Hesaplaşma oynuyoruz. Ya Edgar var ya. Birisi orada, birisini görüyorum. Oha! Uç vuruşta, uç vuruşta mıydı lan? Lan. Hiçbir şey bilmiyorum. Oha, El Primo beni korkutuyor. Gidin. Benim canavarlarım. Edgar gel lan buraya. Adam sen gelirsin lan. Alap alap alap. Öldüm. Evet.
Bu videomuzun sonuna gelmeyelim. Benim Rico'm vardı, cehennemdi değil mi? Evet, cehennem. Umarım bu kırabilir. Patates patates sevenler like atıp kızarılmış patates. Edgar yok, mutluyum. Ya kıramıyorum ya. Abi sen nesin? O ne lan? O hangi karakter? O cehennemi var onda da. Sanırım. Gel lan buraya, adam sen gelirsin lan. Ah, evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Eğer daha çok, bir saniye, bir saniye. Eğer daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalıma like ve abone olmayı unutmayın ve bu videonun en sevdiğiniz anı yazmayı yorumlara yazabilirsiniz isterseniz ve ben Faryan ve buradan kaçar.